Eğer Harun'un öldürülmesinde Aysun'un parmağı varsa... Aysun tahmin ettiğimizden daha tehlikeli bir kadın. Bahar'ı akıl hastanesine yatırmakla tehdit ediyordu. Ama canını kastedeceği aklının ucundan bile geçmezdi.
Ve sen o kadınla nişanlanmak üzeresin.
Bahar'a yapacaklarını düşününce elimden başka bir şey gelmiyor. En azından Bahar evi terk etti. Bahar Aysun'dan ne kadar uzakta olursa o kadar güvende demektir.
Ne yapacaksın peki? Kocasını öldürdüğüne dair bir delil yok ortada. Bu bulduklarımız işine yarar mı?
Şu anda elimizde olanlar mahkemeye delil olarak sunabileceğimiz şeyler değil. Ama en azından neyin üzerine gideceğimizi biliyoruz artık. Bunları bulmamız bile bence yeterli Necati. Sen olmasan bunu başaramazdım.
Hiç önemli değil. Yine bir şeye ihtiyacı olursa söyle, tamam mı? Yalnız Demir, çok dikkatli ol. Bir şey bulacağım diye Aysun'un şüphesini çekersen bu seni de Bahar'ı da çok büyük tehlikeye atar.
Merak etme. Aysun'un isteklerine boyun eğdiğim sürece o zafer sarhoşluğundan hiçbir şey görmez.
Sen biraz daha aramaya devam et. Benim biraz işim var, tamam.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika. Aysun Hanım arıyor. <clears throat> Efendim Aysun Hanım.
Alo Hacer. Ne yapıyorsan, ne işin gücün varsa hemen bırakıyorsun. En güzel kıyafetlerinizi giyinip bana geliyorsunuz.
Hayırdır? Önemli bir şey mi var?
Hem de çok özel ve önemli bir ana tanıklık edeceksiniz Hacer'cim.
Hayırdır hanımım, bir şey mi oldu?
E, biz Demir'le daha fazla bekleyemeyeceğiz. Nişanlanmaya karar verdik. E, büyüğümüz olarak da yüzükleri senin takman icap eder.
Aa, bugün mü? <laughs> Demir de hiçbir şey söylemedi bize.
O heyecandan unutmuştur. Bir de çok koşturması var. O yüzden ben haber vereyim dedim.
Ay çok sevindim hanımım. Allah mesut etsin. E, Allah tamamına erdirsin inşallah hanımım da. <laughs> E, yani e, çok acele oldu. Bizim de hazırlığımız yok yani. Erkek tarafı olarak bir şey takmak gerekecek şimdi.
Sen hiç merak etme Hacer'cim. Ben her şeyi organize ettim. Siz ailece orada olun yeter. Aceleye geldi falan diye de endişelenme. Her şey usulüne uygun olacak.
Tamam hanımım, hemen hazırlanır geliriz biz.
Ha Hacer, bak bütün sosyete orada olacak. Ona göre giyinip gelin lütfen. Bir de ben insanlara söylemedim nişana geleceklerini. Orada ağzından kaçırma, tamam mı? Sürpriz olsun.
Tamam hanımım, siz hiç merak etmeyin. <laughs> Oldu. Oldu, iyi günler.
İyi bakalım.
Oldu, oldu, oldu. Vallahi oldu, duydun mu? Abinle Aysun Hanım nişanlanıyor.
Duymaz olaydım. Kadın hayatımıza kabus gibi çöktü ya. Abimi elinden kaçırmam için yarın gider nikah kıyar, ben söyleyeyim.
Ne nikah kız? Daha nişan kıyafeti ayarlamadık, bir de nikah için kıyafet mi düşüneceğiz şimdi?
Ha tek sıkıntı kıyafet mi yani teyze? Ay sen ne yaparsan yap, ben zaten hastayım. Evde oturacağım, gelmeyeceğim.
Olur mu öyle şey? Saçmalama. Hadi kalk, hazırlan çabuk. Hem doktor da iyisin dedi. Olmaz hem de kızım. Abin öyle tek başına mı bırakacağız? Aa, kimsesi yokmuş gibi. Olur mu? Hadi kalk hazırlan. Hadi, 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 hadi.
Bak ama sadece abim için gidiyorum. O Aysun cadısını da falan tebrik etmeyeceğim ben.
Tamam hadi kalk hazırlan, iyisin zaten. Hadi. Oh, işimiz var. Giysem acaba? Hemen gideyim hazırlanayım. Giyecek bir şeyler bulurum ben şimdi. Elfin, Elfin bak, bak. Nasıl olmuşum? Ha? Güzel mi? Ay inşallah sosyetede sırıtmam. Bunun bir de mavisi vardı ama e, bu daha güzel, daha ağır durdu.
Boynuna da pırlanta gerdanlığını taktım mı tam olur teyze. Boş ver. Sosyete kim biz kim ya?
Aa Demir. Hoş geldin oğlum. Bak. Nasıl olmuşum? Vallahi iki ayağımız bir pabuca girdi yani. Ha. İnşallah yetişiriz.
Yetişir teyze, yetişiriz, merak etme.
İyi. Ben de gideyim makyajımı yapayım o zaman.
Abi. Tamam. O Aysun cadısıyla yalanla sevgili oldun da. Bu nişan işi biraz abartılı değil mi? Neden bu kadar izin veriyorsun?
Şimdilik izin veriyorsan bir sebebim var Elfin. En azından bir süre daha Aysun'un suyuna gitmem lazım.
Sonra hiçbirimize zarar veremeyecek.
Bildiğim bir şey var galiba.
Evet, bir bildiğim var. Ama şimdilik bana kalsın. Sen bana güven yeter.
Tamam, sen öyle diyorsan.
Berfin, hasta mısın abicim sen? E ben sana o gün dedim üşüteceksin diye. Niye benim sözümü dinlemiyorsun?
Önemli bir şey değil abi. Basit bir soğuk algınlığı.
Benim için önemli ama. Berfin, sen çok ciddi bir hastalık geçirdin. Senin şimdi en ufak bir kırgınlığın, üşütmen beni çok korkutuyor. Lütfen abicim. Benim hatırım için kendine iyi bak.
Tamam abi.
Hadi git hazırlan şimdi.
Hala inanamıyorum. Şu günleri de mi görecektik ya? Demek bu hayatta Aysun'un görümcesi olmak da varmış. Şaka gibi.